Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel renkli yazmama sizlere cıvıl cıvıl gösterişli efsane bir oyanın anlatımını yapacağım. Böyle yazmalarınıza çokça yakışacak muhteşem bir oya olacak arkadaşlar. Ben severek beğenerek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin, çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu güzel modelimi bulundurun. İplerimi Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Bu sayfada el işine dair bütün malzemeleri de bulabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle güzel tatlı modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşamasına başlayalım arkadaşlar. Ee, bu şekilde zürafamı kendi rengiyle hazırladım. Ee, bugünkü modelimi yazmamın köşesine yapacağım arkadaşlar. Ara yolumda böyle olacak. Hemen çiçeğimi yapımına başlayalım. Şimdi arada bir, iki, üç, dört, beş tane zürafa bırakmış olmuşum. Şöyle. Şimdi burada iki tane zürafa yapalım. Bu şekilde iki tane zürafamı hazırladım. İğnem gel buraya. Şimdi iki zürafamı hazırladım arkadaşlar. Ee, ilk yaptığım zürafamın içine ipimi geri alıyorum. Buraya beş tane kiprik yapacağız. Bu boyutta buraya beş tane kipriğimizi yapalım arkadaşlar. Böyle beş tane kiprimi hazırladım. Şimdi ilk yaptığım kiprimin içine ipimizi geri alıyorum. Şöyle geriye aldım arkadaşlar. Bu geriye aldığım ipi çok gergin yapmayalım. Hemen şimdi buraya bir tane kipriğimi yaptım. Üzerine alıyorum. Dip kısmına iniyoruz.
Tekrardan ipimi alıyorum. Bu şekilde iki sıra yaptım arkadaşlar. Buraya yaprağımızı yapacağız. Çiçeğimizin yaprağı olacak. Hemen yandaki kiprime geçiş yapıyorum. Bir tane kiprimi hazırladım. Üzerine aldım. Buraya da arkadaşlar böyle sinek kanadı yapacağız. üç tane aynı boyutta. Hemen yandaki kiprime de geçtim. Üçüncü sinek kanadımı da tamamladım. Şimdi son kiprime geçiş yaptım. Buraya da ilk baştaki yaptığımız yaprağımızdan yapacağız arkadaşlar. Evet. Çiçeğimin yaprak kısmı bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi hemen bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zürafama geçtim. Hemen ara yoluma devam ediyorum. Yeşil ipimi buradan keselim. Böyle köşesinde bu şekilde olacak arkadaşlar. Bir tane kipri, pardon, zürafamı yaptım. Zürafa, kiprik, kafa karıştı. Üzerine alıyorum. Buraya küçük sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. Hemen yandaki zürafama geçtim. Tekrardan zürafamı yaptım. Aynı yere yine sinek kanadı küçük.
Evet, modelimin aralığı da bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Bu aradaki sayıyı sizler yazmanıza koyacağınız çiçeğinizin sayısına göre şu arayı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Benimki model olduğu için biraz sık olmuş olabilir. Çiçeğimin yapımına geçelim arkadaşlar. Hemen şu sinek kanadımın içine bu ipimi tutturdum. Buraya iki tane şöyle aynı boyutta küçük kiprik yapacağız. Bu şekilde. Geri alıyorum ipimi. Bir tane kipriğimi yapalım. Üzerine alıyorum. Şu üzerine aldığım ipin içine şuraya arkadaşlar. Şimdi buraya çiçeğimizi şöyle buraya üç tane sık iğne yapacağız. Buraya şimdi tekrardan yine aynı şekilde üç tane sık iğnemi yaptım. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Buraya üç tane aynı bu boyutta böyle işlemimizi yapacağız. Ve çiçeğimizi hazırlamış oluyoruz. Bu şekilde. Hemen yandakine geçiş yapıyorum. Şimdi bunu bir tık uzun olması için arkadaşlar bir tane kipriğimi yapıyorum. Üzerine alıyorum. Buraya tekrardan iki kiprik yapıyorum.
Böyle iki tane yine kipriğimizi yapıyorum. Şu aynı çiçeğimizden buraya da yapacağız. Bir tık uzun olması için o şekilde yaptım. Yine kipriğimi yapıyorum. Yine aynı boyutta olacak arkadaşlar. üç tane buraya sık iğne. Şimdi buraya yine aynı şekilde bu çiçeğim de bu şekilde tamamlanacak arkadaşlar. Aynı bu şekilde. Şuradaki çiçeğimizi de aynı şu boyutta yapacağız. Şimdi çiçeğimizin tohumunu yapalım arkadaşlar. Çiçeğim bu şekilde oldu. Şurada bir tane kipriğim var. Ona şöyle küçük pıtırcık atacağız. Yani çiçeğimizin tohumu olacak. Sıkı iğne. Şöyle bir tane sık iğne arkadaşlar. Hemen yanındakine geçiyorum. Evet. Bu şekilde tohumlarını hazırladım. Dip kısmından şöyle keselim. Çiçeğimi kesmeyeyim arkadaşlar. Evet, çiçeğimin tamamı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben yeşil rengimle şuralara ufak bir ayrıntı yapacağım. Ama sizler dilerseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. Ben sizlere fikir amaçlı bir de öyle yapacağım.
Hemen bu yaprağımızı da tamamlayayım. Şöyle bir tane kiprik üzerine şöyle aldım arkadaşlar. Evet, çiçeğimin tamamı bu şekilde olacak. Bugünkü oyamın tamamı da bu şekilde oldu arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı gösterişli, yapımı da kolay, herkesin yapabileceği tarzda efsane bir oyam oldu arkadaşlar. Ben severek, beğenerek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin. Çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu güzel tatlı modelimi bulundurun. Şöyle duruşuna bakalım. Şimdi modelimin fiyat kısmına geçecek olursam arkadaşlar, yazmanızı yaparken çiçek sayısına göre benimki bayağı sıkı oldu mesela. Sizler daha sıkı aynı bu şekilde yaparsanız en az bin dört yüz T L arası başlamalı. Tabi işçiliğinize göre, her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, işçiliğinize göre bin dört yüz üzeri de yapabilirsiniz. İşçiliğinize göre bin dört yüz altı da yapabilirsiniz. Yani iğne oyasında işçilik önemli. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.